Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bomba sırrı açıklayacağım ama öncesinde kanalımıza abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayınız. Show T V'nin en çok izlenen dizisi, hatta Perşembe günü reytingi elinden bırakmayan Alev Alev dizisinde gizemli olaylar var. Tabii ki en çok merak edilen konulardan biri de çöpe atılan bebek kim, bunu sizler için araştırdık. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Çelebi'nin Cemre'ye yaptıklarından dolayı gerçekten herkes Çelebi'den nefret etti, ama Çelebi'nin çocukluğu çok zor geçmiş. Çelebi'nin çöpe atılmış bir bebek nasıl bir çocukluk geçirmiş acaba, merak konusu. Merak ile yeni bölümlerini bekliyoruz.
Her zaman.
Zaman merak edilen konuları araştırmaya devam edeceğiz. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşınız. Beğenmeyi unutmayalım ve kanalımıza abone olup sizler de ailemize katılabilirsiniz.